Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Baya enerjik bir giriş yaptım abi. Neden diye sorarsanız e, zaten şu an sınavdan sınava koşuyorum abi. Şu anda sınav haftamız bizim. E, ben normalde belki birkaç gün e, video aksatabilirim gibisinden korkuyordum. Ama yine de ben en iyi fırsatımı bulduğum anda oyuna girip videomu çekiyorum. Ve zaten mükemmel bir e, serinin başlangıcını geçenlerde yaptım. Lou'yu almak için görevleri tamamlıyorduk zaten. Ve şu anda gördüğünüz gibi ödüller kısmında yirmi üçüncü aşamadayız. Bu videomuzda Lou'ya kadar geleceğim. En fazla bir tane falan aşama kalabilir. Onu da ben zaten videodan sonra tamamlarım. Ve bundan sonraki artık videomuzda da Lou'yu alırız diye düşünüyorum. Ee, ve onun öncesinde bir e, intro izlediniz değil mi şu an girişte? Mükemmel bir intro olduğunu düşünüyorum. Sizin de yorumlarınızı e, bekliyorum intro hakkında. Çünkü birçok arkadaşımız yazıyordu. Abi işte neden introyu hala değiştirmiyorsun? Aylardır aynı intro, işte geliştir değiştir falan filan, Inter Milan derken artık ben de dedim ki değişmeyen tek şey değişimdir ve introyu değiştirme kararı aldım. Aslına bakarsanız bilgisayarda çok daha iyisi ve daha kolay bir şekilde yapılabiliyor. Ben bunu telefondan yaptım. Evet, e, aynen dostlar, telefondan yaptım. İnanmayanlar vardır bu işle ilgilenip de intro telefondan böyle bir intro mu yapılır ya diye. E, telefonlar çok gelişti dostlar. Ama e, bilgisayardan en az iki mesai daha fazla harcadım. Yani onu söyleyebilirim. iki saatten fazla sürdü. iki tane programla falan filan yaptım. Beynim artık haşat olmuştu ve en son bu çıktı ortaya. Umarım beğenmişsinizdir. Bunun üzerine birkaç daha efekt ekleyebilirim. Yani remo, e, modeli değiştirip bir sonraki videoda falan da görebilirsiniz diyorum. E, artık videomuza bir girişimizi yapalım değil mi? Görevleri tamamlıyoruz. Jetonların içinden geçmeye geldim buraya. Şimdi başlangıç olarak şöyle bir kuşatmada El Primo ile çift double görevimizde başlayalım diyorum. Öncesinde sizler tabii ki ne yapıyorsunuz abi? yetmiş beş like. Abi bak, yetmiş beş like bence bizim tayfanın iç, bizim tayfa için e, kolay bir lokma. Üstesinden gelebileceğinizi biliyorum. Beni de zaten destekliyorsanız ve bu tür e, emek dolu içeriklerimi görmek istiyorsanız abone olursanız da sevinirim diyorum. Hemen oyunuma geçiyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Haydi bre, şöyle girişimizi yapıyoruz abi. Yanımıza ne geldi? Penny ve Bull. Penny'nin yıldız gücü yokmuş. Ama e, şeyiyle birlikte, taretiyle birlikte iyi hasar çıkarabilir. Ne yapıyorsun lan sen? Tokatlarız ha seni böyle. Dur abi, dur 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 dur, sakin. Tamam. Buraya attı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Allah Allah Allah, öldüm lan. Oğlum üzerimdeki de düştü. Eyvah eyvah. Ulan var ya, bedavadan gitti yalan robot. Neyse neyse, sıkıntı yok. Aa, beraber oldu. Çok iyi, beraber olması hoşuma gitti. Beraber olması hoşuma gitti ama bundan sonra ne olacak hiçbir fikrim yok. Ben artık şu ortaya bir girmem lazım. Tamam. Hadi canım ya, bu nasıl bir şey abi? Lan vursanıza. Bizimkiler vurmuyor ki. Eyvah eyvah. Serin T V aktif. Şöyle zıplarsam. Bayılt onu. Oğlum işte yaptık da yine adamlara düştü ki. Neyse, bu robotu onlar çağıracak anlaşılan. Şu ortanın bir e, kontrolünü ele geçirelim. Bundan sonraki robotlarda biz şovumuzu yaparız. Yatın lan aşağı. Yatın lan. Oğlum ne yapıyorsun bul? Sen git bütün adamları kes Süleyman. Bir tane bul gerizekalısı. Tövbe estağfurullah ya Rabbim. Lan videonun girişinde böyle bir şey yapılabilir mi ya? Ayıptır be. Lan sen ne yapıyorsun? Dur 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 dur, şu robotu zıplatacağım, dur. Gel lan buraya. <laughs> Bak bak robotu ne güzel zıplattık. Lan kesin şunları, kesin. Robota vurun. Allah rızası için robota vurun artık. Ya yok artık, adamlar yüzde yirmi beşe düşürdü. Bizimkilerin hasarı yok. Bulumuz maşallahı var. Ee, Amerikan ajanı gibi bir adam. Resmen oyunu sabote etmek için gelmiş. Ya da oyundan hiçbir hala- alakası bile yok adamın. Tamam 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 tamam. Şu an ortanın kontrolü elimizde. Bul onu kesersin lan, adamsın. Sonunda be bir işe yaradın. on dört tanemiz var. Saldırdığımızda yüzde yirmi beşin üstüne çıkmamız lazım. Yani en az yüzde yirmi dörde düşürmeliyiz. Kazanmak için, double görev için diyorum. Hadi bakayım. Robotcum öne geç. Robotcum öne geç. Geliyorum. Geliyorum. Sakin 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 sakin. Daryl, Daryl G G. Vurun abi. Vurun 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 vurun. Lan bizimkiler ne yapıyor? Vallahi resmen oyunu tek başıma taşıdım ya. Hani bunu kimse aksini iddia edemez abi. Hasarı ben vurdum. Ortayı ben tutuyorum. Bizim bul zaten Allah'a emanet. Penny desen e, yıldız oyuncu oldu da nasıl oldu onun hakkında bir fikrim yok. altı seviye. Hani enteresan bir maçtı. Neyse. Aa! Oğlum bu hasar vurmaymış. Allah, adam kesmeymiş ya. Ben adam kesmemişim. Eyvah eyvah. Neyse. Ulan var ya, fail'e bakar mısın ya? Böyle bir şey olabilir mi be? üç yüz otuz tane. Aksın bakalım. Neyse, sıkıntı yok. Hemen ben o görevi tamamlıyorum. Öyle girişimizi yapıyoruz. Hadi bakayım. Şöyle videoyu buradan başlatmak istedim. Ee, Poco ile birlikte girdim. Poco'da da bir görevim vardı. Belki onu da tamamlayabilirim. Ümidiyle girdim vallahi. Lan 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 lan. Kes şunu, kes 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 kes. Ana bitti ya lan. İki kişi kestim inşallah diyorum. Başka da bir şey demiyorum şu anda.
İki kişiyi kesmişiz. on altı bin iyileşme yapmışız. beş yüz jeton oğlum ya. beş yüz jetonu biraz önce toplasaydım sekiz yüz otuz jeton alacaktık. Neyse be, canı sağ olsun diyorum. Hemen sıradaki görevimize geçişimizi yapıyoruz. Tik ile birlikte sıcak bölgede bir tane win alırsak bu kez kesinlikle double görev olacak. E, çünkü ikisi de win alma görevi. Çok güzel bir şekilde tamamlarız diye düşünüyorum da eyvah eyvah. İki tane atıcı geldik abi. Bizi sıkıntıya sokabilirler. Şu bellboy'u yaklaştırmamalıyım. Bellboy. Bellboy yallah oğlum. Başka kapıya. Valla bellboy'dan menzilim yüksek olması baya bir işime geliyor da bizimkiler ne yapıyor ya? Bellboy'u şöyle uzaklaştırma için her şeyi yapıyorum resmen. Tamam tamam. Abi ben burayı tek başıma tutuyorum. Neden bunlar tutamıyor? Bana birisi açıklayabilir mi acaba? Tamam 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 tamam. Sıkıntı yok abi. Bellboy gelme, Bellboy gelme. Bellboy gelirsen ölürsün yavrum. Bak ona göre. Şunu şöyle atayım. Tamam. Oğlum kendi tarafımı bırak, karşı tarafı da tutuyorum resmen şu anda. Tamamdır. Ben burayı bitirdim. Artık kafamız rahatladı. Üçümüz birden şuradan gelebiliriz. Kafayı şuradan attım. Bak ölecek, seyredin. Kafa gidiyor. Hop. Hadi be, öldüremedi. Bellboy ölüyordun lan. <laughs> Karşıdaki Bellboy bayağı bir tırt abi. Onun sayesinde belki de kazandık. Onu da söyleyebilirim. Easy bir maçtı. Tamamdır. Şöyle yüzde yüz olduk. yüzde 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 otuz beş. Mükemmel abi. Çıkışımızı verelim. Bak böyle maçlardan acayip haz alıyorum ya. Saniyeler içinde maç bitiyor. Şöyle çıkışımızı verelim. Aksın bakalım jetonlarımız. beş yüz kırk tane. Bu arada e, şey var değil mi şu anda? İki kat jeton etkinliği var. Mükemmel jetonlar topluyoruz. Yani yirmi yedinci aşamaya kadar geldik. Hemen sıradaki görevimize geçişimizi yapıyoruz. Şöyle sıradaki görevimiz için girişimizi yapıyoruz. Görevimiz için baya güzel bir harita var. Poco'da güzel bir kupa kasabiliriz. Allah be, adamları kesemedik abi. Bu kötü oldu bizim için. Hemen devam abi. Devam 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 devam. Hepsi geriye çekildi. Eyvah, bizim taktiği bizi uyguluyorlar şu anda. Yapacağız abi bu sanatı. Yapacağız bu işi. Hadi bakayım. Vurun abi, vurun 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 vurun. Bir kere kestikten sonra geri çekileceğiz. Hadi canım ya. Ali'yi tek buldular. Ali'yi tek buldular. Yapacak bir şey yok abi. Hadi bakayım. Ayısı geldi lan adamın. <laughs> Ya bir taktik vardı da yapamadık ha şu anda. Aslında gençler toplu bir şekilde girmemiz lazım. Öbür türlü kaybedeceğiz gibi de. Aha Nita atladı. Nita gel buraya. Tokatladık. Bir kişi daha gelirse alabiliriz abi. Hadi bakayım. Ali ne yapıyorsun Ali? <laughs> Ultisini kullanıyor boşu boşuna ya. Geliyor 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 geliyor. Adamlar sabredemiyor abi. Adamlar sabredemiyor. Zıplayın geriye.
Abi niye zıplamıyorsunuz? Taktiği bozuyorsunuz. Ben de geliyorum abi, yapacak bir şey yok. Bizimkiler ölecek yoksa. Tamam abi. Vallahi taktik maktik yok. Bam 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 bundan sonra. Yapacak bir şey yok. Hop şöyle zıpladım. Tamam. Geldim abi. Geldim geldim geldim. Bundan sonra burada geri planda bekleyeceğiz artık onların gelmesini. Bastım. Zaten ben sürekli cam bastığım için elemanlara ölmüyorlar yani. Çok güzel bir şekilde görevi de tamamladığımızı düşünüyorum. yirmi sekize yirmi iyileşme görevimiz vardı zaten ya. Çok easy bir şekilde tamamlamışızdır diye tahmin ediyorum. Son on beş saniye abi. Neler yapıyorsun be? Oğlum var ya, mükemmel bir taktik ya. Şöyle canlıyım abi bizimkilere. Vur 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 vur. Vurun lan, vurun lan. <laughs> Tamam, çok iyi. Baya güzel bir taktik. Buradaki majör karakter Poco abi. Onun yanına istediğinizi alın. Ağır birim istediğiniz herhangi bir karakteri alın. Poco'nun yıldız gücü gerekiyor. Ve burada güzel bir şekilde görevimizi tamamlıyoruz. Hemen devam ediyorum. Final görevi için girişimizi yapıyoruz ve finale yakışır şayanda tek hesaplaşmada Spike'la birlikte oynayacağız abi. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. O bir kişiyi keserim. Görevim bu arada bir kişiyi kesmek. Ne kadar zor bir görev değil mi? Kimse tamamlayamaz bu görevi. Ve şu anda görev bitti. <laughs> Evet, videoyu kapatıyoruz dostlar. Tabii ki kapatmıyoruz. Şu maçı da bir temizce alalım. üç tane var şu an üzerimde. Robot falan iyi kesebilirim aslına bakarsanız. Aksesuarımla birlikte. Şöyle milleti bir korkutalım abi. Ortaya bir Crow girdi. Crow. Crow ayıp değil mi? O yüklerin hepsi sana düşüyor mu ya? Lan şu Crow'u ortadan çıkarın. Hocam yiyorsun da yani ben tek başıma seni zor keserim. Şimdi bir de gittin saklandın değil mi? Yine yedi. Habire yiyor. Habire yiyor ama bu beni öldürecek. <laughs> Anlaşılan bu beni öldürecek. Şimdi aksesuarı falan filan basar da gelir üzerime, hiç uğraşamam. Yedin. Aa sıkışmış yavrum yavrum. Hayır. Aa sıkışmış dediğim adam beni öldürdü. Ya abi aksesuar olduğunu unuttum ya. Neyse sıkıntı yok abi. Eksi iki yedik ama görevi tamamladık diyorum. Şöyle baktığımızda iki yüz elli iki yüz elli beş yüz tane de jeton buradan geliyor. Aksın bakalım. yirmi sekizinci aşamaya kadar mı geldik? Aa bir iki üç. Oha. Oğlum daha üç tane görev aşama varmış. Kaç tane lazım bana? beş yüz, beş yüz, beş yüz, bin beş yüz. Neyse ben bunu tamamlarım. Zaten e, günlük görev falan filan bir şeyler geliyor. Artık bundan sonraki e, yakın bir tarihte söyleyeyim. Lou'yu aldığımız video ve oynadığımız video gelecek. Hatta daha da eğlenceli olan şurada gördüğünüz gibi elli beş tane büyük kutu ve şu anki sezonda otuzuncu aşamaya kadar olan kısmı bir videomuzda açacağım abi. Bombastik bir bölüm olacak. Bu bölümü kaçırmamak için ne yapıyorsunuz? Kanala abone oluyorsunuz. Orada bir tane zil butonu var, içi boş olan. Onun içini dolduruyorsunuz. Hani çocukken biz e, ana sınıfında falan böyle içi boş resim olurdu. İçini de doldururduk. O mantıkta abi. <laughs> Gidin onu doldurun bir güzelce. Zil butonunu da e, bu sayede hızlı bir şekilde bildirim gelir size ve videoma en erken siz ulaşabilirsiniz diyorum. Artık bu videonun da bir sonuna gelelim. Bayağı bir ilerleme kat ettik yine. Ee, sizleri seviyorum dostlar. Kalın sağlıcakla. Bay bay.
Oh yeah, everybody now.